Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün elimizde Jordan Peele'ın o çok konuşulan, hatta yani bir fenomen olan filmi Kapan var, Get Out.
Evet, vizyona girdiğinde gerçekten büyük ses getirmişti.
Aynen. İşte bugün bu filmin neden bu kadar hani etkili olduğunu, nasıl hem korku meraklılarını hem de sosyal konulara duyarlı izleyicileri yakaladığını biraz deşeceğiz. Elimizdeki analizler de bunu gösteriyor zaten.
Kesinlikle. Kapan şey gibi, yani sıradan bir korku filmi gibi başlayıp sonra sizi alıp çok daha rahatsız edici derin sulara çekiyor. Özellikle Amerika'daki ırkçılık meselesine getirdiği o farklı bakış açısı çok çarpıcıydı.
Evet, amacımız da bu aslında. Bu analizi kullanarak filmi bu kadar güçlü kılan şey neydi? Senaryosu mu, yönetmenlik mi, o korku anları mı, yoksa o keskin sosyal eleştiri mi? Hepsine bakacağız.
Hı hı. Nereden başlıyoruz? Filmin o ilk gergin anlarından mı?
Oradan başlayalım. Analiz de oradan giriyor zaten. Temel konu neydi? Siyahi genç Chris, beyaz kız arkadaşı Rose'un ailesiyle tanışacak. En başından bir tedirginlik var değil mi? Irksal farklılıklar yüzünden.
Tabii çok doğal bir tedirginlik bu. Hani birçok insanın yaşayacağı türden. Ama Rose hemen şeyi söylüyor.
Ailesinin ne kadar liberal olduğunu.
Aynen işte babam Obama'ya üçüncü kez oy verirdi falan gibi laflar. Hani bizde ırkçılık olmaz mesajı veriyor.
Ama o izole malikaneye, Armitage'ların evine vardıklarında işler biraz tuhaflaşmaya başlıyor. O başta gördüğümüz normal aile portresi,
Çatırdıyor sanki, evet. Yani Catherine Keener ve Bradley Whitford'un oynadığı anne baba başta böyle acayip sıcakkanlı görünüyorlar. Hatta fazla sıcakkanlılar. Böyle ırkçılık karşıtı olmaya çalışır gibiler.
o siyah olmanın avantajları falan gibi garip yorumlar yapıyorlar değil mi?
Evet, evet, Chris'e karşı böyle aşırı bir ilgi var. Ama o ilginin altında, o yorumlarda bir rahatsız edicilik seziyorsunuz. Sanki bir rol yapıyorlar.
Ve sadece aile değil, oradaki diğer siyahi karakterler de var. Bahçıvan Walter, hizmetçi Georgina, onların hali tavrı daha da bir garip.
Çok tuhaf, mekanik gibiler değil mi? O donuk gülümsemeler, hissiz tavırlar. Chris'in şüpheleri iyice artıyor tabii. Bir şeyler fena halde yanlış gidiyor hissi veriyor film orada.
Özellikle o bahçedeki partide karşılaştığı diğer siyahi misafir, Logan. O an önemli bir kırılma noktası.
Kesinlikle. Logan'ın o ani patlaması, sonra Chris'e gizlice defol git buradan demesi, işte o an tehlikenin boyutunu anlıyor Chris. Artık sadece tuhaf bir aileyle değil, daha karanlık bir sırla yüz yüze.
Tam da burada film artık bildiğimiz korku gerilim sularına daha net giriyor.
Ve analizler de filmin bu noktada korku sineması geleneğiyle ilişkisine odaklanıyor. Özellikle eski ustalarla bir bağ kuruyorlar.
Evet, ilginç bir karşılaştırma var analizlerde. Mesela yazar George Romero, John Carpenter gibi yönetmenlerin işlerini, yani o klasik korku sinemasını modern korkuya tercih ettiğini söylüyor. Neden? Çünkü o eski filmler korkuyla sosyopolitik mesajı çok iyi birleştiriyordu diyor.
Romero'nun Dawn of the Dead'i mesela, zombiler ve tüketim kültürü eleştirisi harika bir örnek olarak veriliyor.
Aynen öyle. Sadece zombi filmi değildi o. Bir mesajı vardı. Kapan da işte tam bu damardan gidiyor sanki. Hem korkutuyor, hem geriyor, hem de alttan alta çok ciddi bir şey anlatıyor.
Bu da onu son dönemdeki bazı popüler bağımsız korku filmlerinden ayırıyor gibi. Analizlerde onlara da değiniliyor.
Evet, mesela The Babadook veya It Follows gibi filmlerden bahsediliyor. Hani kiminin atmosferi çok güçlü ama senaryosu belki o kadar değil ya da kiminin psikolojik derinliği var ama korku dozu tartışılır gibi eleştiriler var. Tabii bu filmlerde başarılı ama.
Ama Kapan sanki hepsini bir arada sunuyor. Yani hem sağlam, adım adım açılan bir senaryo, hem türün gerektirdiği o gerilim, atmosfer, hem de çok güçlü bir sosyal mesaj. Bu dengeyi kurması çok önemli deniyor.
Kesinlikle o dengeyi kuran da Jordan Peele, yani adam komedi dünyasından geliyor. Key and Peele'ı tanıyoruz çoğumuz ve ilk uzun metrajında böyle katmanlı etkili bir korku filmi çekiyor. Bu başlı başına bir olaydı zaten.
Komedyen geçmişi belki de yardımcı olmuştur. Ne dersiniz? Hani zamanlama, beklenti yönetimi, korkuda da önemli ya.
Korkuya çok iyi taşımış. Bir de komedinin o sosyal gözlem tarafı var ya.
Evet.
İşte o gözlem yeteneğini alıp ırkçılık gibi ağır bir konuya mizahı da yer yer kullanarak ama asıl korkuyla harmanlayarak uygulamış. Çok zekice.
Analizlerde sıkça vurgulanan bir şey var. Korku öğeleriyle sosyal mesajın entegrasyonu. Hatta deniyor ki, filmden bütün o ırkçılık temasını çıkarsanız bile elinizde yine de iyi bir psikolojik korku filmi kalır. Bu müthiş bir başarı, değil mi?
Kesinlikle öyle. Bu filmin sadece mesajına dayanmadığını, türün kurallarını da çok iyi bildiğini ve uyguladığını gösteriyor. İşte o kaçırılma, beyin yıkama, bedenin ele geçirilmesi gibi korku temaları kendi başlarına da çalışıyor. Ama Peele'ın asıl yaptığı şey bu korku öğelerini doğrudan Amerika'daki siyahların deneyimleriyle, o tarihsel ve güncel korkularıyla bağlıyor olması.
Ve işte geldik filmin belki de en çok konuşulan yönüne, ırkçılığı ele alış biçimi. Hani o bildik kaba saba redneck ırkçılığı değil de
Çok daha sinsi, evet. Çok daha modern, belki daha yaygın bir türünü gösteriyor. O ben ırkçı değilim, hatta siyahi arkadaşlarım var diyen eğitimli, hani tırnak içinde liberal kesimin ön yargılarını.
Deşiyor resmen.
Aynen.
Analizlerde buna liberal ırkçılık deniyor sıklıkla. Armitage ailesi ve o partideki misafirler Chris'e doğrudan kötü davranmıyorlar başta. Tam tersi ona hayran gibiler.
Evet, o fiziksel özelliklerini övmeler falan.
Siyahi olmak moda, fiziksel olarak üstünsünüz falan diyorlar. Ama bu sözde pozitif yorumların altında yatan şey aslında korkunç. Chris'i bir birey olarak değil, bir nesne, bir meta, böyle sahip olunacak egzotik bir şey gibi görüyorlar. Bedenine, yeteneğine göz dikmişler.
Peki neden bu yaklaşım o kadar rahatsız edici? Yani karikatür ırkçıdan daha mı çok sarsıyor izleyiciyi?
Bence evet. Çünkü teşhis etmesi daha zor, daha sinsi. Yani açık nefretle, açık ırkçılıkla mücadele etmek, onu tanımlamak bir nebze daha kolay. Ama bu tür böyle mikro saldırılar, üstü kapalı ön yargılar, iyi niyet gibi görünen ama aslında karşındakini nesneleştiren tavırlar. Bunlar çok daha kafa karıştırıcı, yıpratıcı olabilir.
Hı hı.
Film işte bu tür bir ırkçılığın nasıl o gülümsemelerin, iltifatların arkasına saklanabileceğini gösterdiği için çok vurucu. Özellikle Chris'in o batık yer dediği sunken place, o felç hali, o bu tür bir baskı altında sesini çıkaramamanın, tepki verememenin çok güçlü bir metaforu gibi okunuyor.
Hı hı. Evet. O metafor gerçekten akılda kalıcı. Filmin genel olarak görsel dili de çok özgün bulunuyor. Hipnoz sahneleri, Chris'in o boşlukta süzülmesi, unutulmaz kareler var.
Evet, görsel atmosferi çok başarılı kurmuş Peele. Bazı yorumlarda Being John Malkovich veya Under the Skin gibi filmleri hatırlattığı söyleniyor. Hani zihin kontrolü, tekinsiz avcı atmosferi gibi.
Evet.
Ama Peele bunları alıp kendi özgün dilini yaratmış. O hipnoz sahnesindeki basit ama etkili şeyler mesela çay kaşığı, fincan sesi, gerilimi nasıl tırmandırıyor?
Oyuncular da tabii. Daniel Kaluuya'nın performansı müthiş. O artan dehşeti, çaresizliği çok iyi yansıtıyor.
Kesinlikle. Ama Allison Williams da öyle. Yani Rose karakterinin o dönüşümü, başta o anlayışlı, destekleyici kız arkadaşken sonra ortaya çıkan o soğuk hesapçı yüz çok etkileyici.
Ebeveynleri oynayan Catherine Keener ve Bradley Whitford da o sahte liberal, tekinsiz halleriyle harikalar yaratıyor.
Ve tabii şeyi unutmayalım, Chris'in arkadaşı Rod, Lil Rel Howery.
Ah evet, filmin komedi yükünü taşıyan karakter.
Aynen. Hem o karanlık atmosferde bir nefes aldırıyor, hem de aslında dışarıdan bakan sağduyunun sesi oluyor. Hani onun o komik gelen teorileri var ya.
Evet, TSA'deki arkadaşı.
Sonunda en mantıklı açıklamaların onlar olduğu ortaya çıkıyor. Bu da zekice bir dokunuş.
Filmin çıktığı dönem de önemliydi galiba. Black Lives Matter hareketinin gündemde olduğu, polis şiddeti tartışmalarının yoğun olduğu bir zamandı. Bu da etkisini arttırdı sanki.
Çok doğru.
Film bu güncel kaygılara aynı zamanda o tarihsel travmalara çok zekice göndermeler yapıyor. Hani siyahi bedenlerin tarih boyunca nasıl metalaştırıldığı, kontrol edilmeye çalışıldığı fikrini alıp bunu modern bir korku hikayesine çeviriyor.
Ama sadece Amerika'daki izleyiciyi mi yakaladı sizce? Yoksa daha evrensel bir tarafı var mıydı?
Bence var. Çünkü filmin özünde anlattığı şey ön yargılar, nesneleştirme, o sözde iyi niyetli baskının tehlikeleri. Bu dinamikler farklı biçimlerde de olsa her yerde var. Yani film spesifik olarak Amerikan ırkçılığını merkezine alsa da, daha genel anlamda öteki olarak görülenlerin yaşadığı o gizli ya da açık baskıları düşündürüyor.
Hı hı.
Korku gibi evrensel bir dil kullanarak bu zor konuları daha geniş bir kitleye ulaştırmayı başarıyor bence.
Bu önemli bir nokta. Yani özetle film çift taraflı bir tatmin sunuyor diyebilir miyiz? Hem bana şöyle 70'ler tarzı gerilimi iyi kurulmuş bir korku filmi verin diyeni,
Evet, onu tatmin ediyor. Atmosferiyle, gerilimiyle, sürprizleriyle gayet iyi bir tür filmi.
hem de ben sinemada daha fazlasını arıyorum, bir derdi olsun, düşündürsün diyen izleyiciyi yakalıyor. Özellikle o sinsi ırkçılık portresiyle.
Aynen öyle. Bu ikili yapısı sayesinde hem gişede çok başarılı oldu, hem de eleştirmenlerden, ödül törenlerinden büyük övgü aldı. Bu dengeyi yakalamak gerçekten zordur sinemada.
Evet, bu analizler ışığında gerçekten de Kapan'ın neden sadece bir korku filmi olmadığını, çok daha katmanlı bir iş olduğunu görüyoruz. Türün gereklerini yerine getirirken aynı zamanda güncel ve çok önemli bir konuya parmak basıyor, hem de bunu oldukça rahatsız edici ama etkili bir yolla yapıyor.
Özetle elimizdeki notlar ve analizler hep şuna işaret ediyor. Kapan'ın başarısı tesadüf değil. Sağlam senaryo, Peele'ın o ölçülü yönetmenliği, korkuyla komediyi, gerilimle sosyal mesajı dengeli bir şekilde harmanlaması ve tabii ki ırkçılığa getirdiği o taze, beklenmedik ve evet rahatsız edici bakış açısı. Klasik korkunun o eleştirel damarını alıp bugüne taşımış adeta.
Peki, bütün bu konuştuklarımızdan sonra dinleyicilerimize de bir düşünme alanı açalım isterseniz. Filmde gördüğümüz o liberal maskeli, üstü örtük ırkçılık biçimi. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Sizce bu tür gizli önyargılar, o daha açık nefrete kıyasla günümüz dünyasında daha mı sinsi, daha mı tehlikeli olabilir?
İyi bir soru.
Ya da daha genel bakarsak, korku gibi hani seyirciyi duygusal olarak yakalayan popüler türler, ırkçılık, ayrımcılık gibi bu kadar hassas, karmaşık konuları tartışmak için, belki bir farkındalık yaratmak için ne kadar güçlü bir araç olabilir? Belki bu sorular üzerine biraz kafa yormak istersiniz.